Kol kola yürüyen iki kadını takip etti. Ceplerindeki cep telefonunu saniyeler içinde bakın böyle çaldı. Herkesin gözü önünde yaptığı bu hırsızlık fark edilmesin diye numaradan adres soran kadın hırsız çevredeki güvenlik kameralarını hesaba katmamıştı.
İki kadını takip etti, kaşla göz arasında on iki bin liralık telefonu böyle çaldı.
Kameralara baktıktan sonra kadınmış alan.
Görüntüler Arnavutköy'den. İşten çıkıp evlerine yürüyen iki kadın takip edildiklerinden habersizdi. Biri konuştuğu cep telefonunu cebine koyduğunda peşlerindeki hırsız kadın harekete geçti. Kadınlar kol kola yürüdükleri için aralarında kalan cebin güvenli olduğunu düşünmüştü. Ama bu hırsıza engel olmadı. Telefonu çalması sadece saniyeler sürdü.
Gördüğünüz gibi büyük bir cep. Yani ve şu anda cebin yarısı gitmiş, yırtılmış bulunmakta.
Pişkin hırsız arkasından gelenler durumu fark etmesin diye yalandan bir adres sordu. Onlar da hiç şüphelenmeden tarif ettiler.
Diyorum ya, emeğim gitti ve şu an hala takside duruyor. Ben çalınmış bir telefonun taksidini ödeyeceğim.
on iki bin liralık telefonu buhar olan Zübeyde Çiçek soyulduğunu anlayınca çevredeki iş yerlerinden yardım isteyip bu güvenlik kamerası görüntülerine ulaştı.
O benim sadece telefonumu çalmadı, bütün emeğimi çaldı. Telefon gelmese bile dahi ben o kadını istiyorum. Cezasını çeksin, kimsenin canı yanmasın.
Şimdi polisin hırsızı yakalamasını bekleyen Zübeyde Çiçek, o kadın bulunana kadar her gün aynı yerde nöbet tutmaya kararlı.
Ben o kişiyi bulmak istiyorum. İnan ki her akşam bu caddeye geleceğim. Her akşam geleceğim. Mutlaka seni de bulacağım.